Şimdi iki bin sekiz yüz T L civarına Elegance paket yeni Passat'tan biraz bahsedelim. Araç bir beş T S I yüz elli beygir iki yüz yirmi Newton metre tor-, torka sahip. Şöyle iç tasarımı gayet sade ve şık görüyorsunuz. Şöyle içine geçelim. Tamamen deri. Burası gayet sade. Tiguan'a benziyor. Tiguan'da da böyleydi ancak şurası birazcık daha farklı. Ekran gayet güzel. Büyük bir tablet ekran. İç tasarım çok hoşuma gitti benim. Cam tavan tabii ki açılır cam tavan. Araç station wagon. Evet. Dediğim gibi tamamen deri koltuklar. İç tasarımı bu şekilde. Son olarak bagajını açalım. Elektrikli bagaj. Devasa bir bagaja sahip. Evet. Kapatalım. Sizce iki milyon üç yüz otuz bin civarına başlangıç paket Tiguan mı? Yoksa iki bin yedi yüz yetmiş bin civarına Elegance paket Tiguan mı? Yoksa iki bin sekiz yüz, iki milyon sekiz yüz bin civarına Elegance paket Passat mı? Yorumlarda buluşalım.